Unuttuk.
Orospu çocuklar neredesiniz lan?
Adamlar direkt
Kimin bu bunda şey varmış ya.
Aa sıktılar.
bir kişi aldım ben.
Aldı beni.
Lan tren niye gidiyor?
Oğlum burada bir yeri bitti çünkü ele geçirdiler. Dayan Mete, dayan geleceğim.
Dayanın. Ben burada kaldım ha.
Ölüyorum.
Dur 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 dur. Dur dur ölme dayan.
Öldürdüm.
Çok güzel. O ne lan? Ben tekrar tepeye çıktım.
Lan lan biri sıkıyor. Bunu aldık.
İyi, güzel aldın onu.
Orta bölümler, orta bölümler. Bir de tepede bak.
Oo, soldan biri aldı beni. İki takımın arasında kaldım ya.
İşte.
Ben nerede bu adam?
Git yardıma git, yardıma git. Mete uç. Oradaydı. Aynen. Tamam temiz.
Aldık mı burayı bu sefer biz?
Aldık bu sefer. Şimdi ben de yanınızda doğacağım.
Dur.
Ben buraya geç şimdi baba. Buraya döşemiş.
Aa geldi geldi.
Aa lan değil.
Karşımda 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 karşıda karşıda karşıda. O ne yaptı lan?
Arkada var.
Aldık onu.
Neyle vurdu bu?
Arkadan birileri geldi herhalde sana ya.
Arkada var.
Aa, ben varken hayır. Mete varken hayır.
Bas abi bas bas.
Bu ulti bizim miydi? Kimindi la bu ulti?
Ben atıyorum.
Ya sikim arkadan da vurun amına koyayım.
Birini aldım ben.
Bana sıkan mıydı acaba bu? Ya siktir geldi ya.
Ben ortadan.
Birini daha aldım. İçerideki grubu full bitirdim ben.
Çık oradan Mete.
Sağ vagondan biri daha gelecek. Pardon, diğer sol vagondan.
Bomba atın ya.
Aa burada burada burada. Vur vur Mete, orta trende, Mete orta trende. Tamam trene dal.
Koş.
Gitme bak.
Yo yo burada.
Şey atla. Aa, adam geldi.
Arkanda geldi geldi geldi.
Öldü öldü, 105 vurdum.
Oğlum o 105 vurdun da o hayvan da bize vurdu.
Öldü öldü.
Aa gelmiş ya burada burada aldım.
İçeride zırhlar yok, hiçbirinin zırhı yok.
Dur oğlum benim de yok.
Lan.
Nerede lan?
Ben dışarıdan sıkacağım.
Aa bu göt de geberdi.
Yardım lazım bir tık.
Mete, ay Mete yanındayım diyecektim de. Aldım lan onu da. Kaç kişi aldım bilmiyorum ama şunları da. Aa, şunu da bitirsem tamam. <laughs> Ay bu da gitti lan.
Helal.
Üste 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 üste. Ananı siktiğim çok.
Değil mi?
Çok acana var ha.
Aldık onu.
Bu da geberdi.
Bilal'e bak, topladı hepsini.
<laughs> Oğlum oynuyoruz ha. Şu an iki takım karşı karşıya çatışıyorlar. Mete bomba geldi. Dikkat, arkadan geldi biri.
Öldüm ben direkt.
Tamam bu da güzel. Mete hoş aldın onu. Gördüm aga seni. Tamam onu da aldık Mete, süper. Volt ya. Volt'la da bu kadar vuramazsın ki. 130 vurmuşum. Krallar ben GG'yim. Aa, onun canı çok uzadı ha. Üst takım gelecektir şimdi. Ben şey yaptım direkt. Trene girla. Daldım trene. Siktir ya. Rampart'ın önüne geldik. Rampart öldü de.
Birini öldürdüm.
Ben de.